Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Ocak ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz diye hatırlatalım. Şimdi İkizler Burcu, büyük bir temizlik sizi bekliyor arkadaşlar. Kafanızın içerisindeki düşünceler, yarım bıraktığınız işler veya bu konularda artık parasal anlamdaki beklentileriniz için kendinizi biraz daha disipline edeceğiniz bir sürecinizi ifade ediyor. Dört ayrı yerden gelecek olan para var ama siz bu paraları geldiği gibi de ödemeleri yapacaksınız ya da yapacağınız yatırımlar konusunda gündeminiz olacak. Bu dönem insanlara olan güveniniz konusunda sınanacaksınız. İki ayrı yerden gelecek olan iş teklifi veya parasal anlamdaki teklifler, burada sıkıntılar var gözüküyor. Yani arkasında bazı pürüzler var. Sizi sıkıntıya sokabilecek işler var. Aldanma, aldatılma veya yalan söylenmesi, eksik bilgi verilmesi anlamında bir süreciniz var. O yüzden yeni adım atacağınız konularda çok sağlam bilgiler edinmenizde fayda var gözüküyor. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Bu anlamda beklediğiniz bir olayın hızlanması sizin için görüşmeleri hızlandıracak bir kişinin de düzene bindirmeye çalışması durumu var. Yani bu hızlandırma sizin için çok faydalı değil bu arada. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Kuş haberle birlikte gelecek ama bu haberin sizi sevindirecek tarafı var. Fakat bu olayın içerisindeyken aldığınız bu haber şimdi zamanı mıydı dedirttirecek size. O yüzden ilişkiler konusunda hayatınızdaki kişiyle ilgili fikir ayrılığına düşme veya bir şeylerin tartışmasını yaşama durumu söz konusu. Bu anlamda kendinizi biraz öfkeli hissedebilirsiniz ama karşınızdaki kişiye haksızlık yapacağınız konusunda unutmayın derim. O yüzden aceleci tavırlarınız size sıkıntı verebilir. İki ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Özellikle taşınma, yer değiştirme konusunu yine düşünmeye başlıyorsunuz ama bunu zamana yaymaya başlayın. Çünkü önümüzdeki 2 ay boyunca bu konuda her ne kadar düşünseniz de hareket edemeyecekmiş gibi gözüküyorsunuz. O yüzden biraz daha beklemenizde fayda var. Arkanızdan çevrilen dolaplar, işler konusu gündeminizde.
Hem sizin kendi kısmetinizi korumanız hem de etrafınızdaki kişilerin size olan saygısızlığı konusunda öfkeniz var gözüküyor. O anlamda otorite kurmayı başarmak durumundasınız. Bugüne kadar zaten belli bir otoritede yaşadığınız için insanlar size dokunamamıştı ama sanki bugünlerdeki o gülen yüzünüz bu otoriteyi biraz daha fazla boşluk yaratmış gibi gözüküyor. O otoritenin daha orada olduğunu hatırlatma durumunda olacaksınız. Uzun bir yolculuk iş ve kariyer açısından önemli olacak. Beklediğiniz adımları özellikle ayın tam ortasına doğru gerçekleştireceksiniz. Yaşam ağacınızda değişiklik var. Keskinlik, hatlar keskinleşiyor. Kurallarınız var. Hangi insanların hayatınızda olacağı veya hangi insanların sizi belli şeyler karşılığında bir düşüncenizi gerçekleştirmek adına o insanla nereye kadar gideceğiniz, yani herkesin sınırlarını belirtme durumunuz söz konusu. O anlamda burada elinizden çıkacak olan bir fırsat da var. Ama onun yerine gelecek olan 3 ayrı yerden gelecek olan fırsat toplamda değerlendirebileceğiniz iş konularının haricinde sizin için verilmesi gereken kararları verip uyguladığınızda bir taş yerine 3 taş atmış gibi değer göreceğiniz gözüküyor. Bu anlamda tek engel sizsiniz. Çünkü cesaretinizin olması gerekiyor bu dönem. Çok pasif kaldığınız yerlerde sıkıntılar var. Aşırı cesaretten bahsetmiyorum. Riski analiz edip ona göre adımları attığınızda önünüzde hiçbir engelin olmadığı gözüküyor. Ev konusu, ev alımı konusu gündeminizde olacak. Bu anlamda istediğiniz, kalben istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi ve bu konudaki dualarınızın kabul olması anlamına geliyor. Nazar konusu gündeminizde, özellikle isminde Z harfi olan bir kişinin akraba olarak gözüküyor ki bu kişinin size nazarı çok fazlasıyla değecek. Siz kendi ayaklarınızın üzerinde durdukça sanki birilerine zarar veriyormuşçasına o insanın sizin hakkınızda nazar göstermesi durumu var. S harfindeki bir kişiyle konuşmanız var. Daha öncesinde size düşmanlık yapmış. Artık ben sana karşı düşmanlık yapabilecek gücüm dahi yok deyip bir itirafta bulunması söz konusu.
Etrafınızı çok güzel temizlediniz. İnsanların şu an mesela belli sitemlerini duyuyorsunuz olarak gözüküyor ama şu da var. Meyve veren ağaç taşlanır misali kendinizi de başka yerlerde görme çabanızın sanki aşağıya çekilmesi gibi bir durum var. Moral olarak aşağıya çekiliyorsunuz. Psikolojik anlamda kendinize telkin verebilirseniz, motivasyonunuzu yüksek tutabilirseniz bu dönem bu nazar konusunda da bu kadar etkilenmeyeceksiniz. Aksine 5 rakamı sizin için çok önemli. Ocağın 5'i ve 15'i tarihlerinde maddiyat anlamında birdenbire sıçrama, bir şeylerin yoluna girmesi. Tabii bu aralar özellikle sağlık konusunda dikkat edin. Diz eklemleriniz, eklem, dirsekler, kollar, dirsekler, kemik yapınızla ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O konudan dolayı sağlığınızı ihmal etmemenizi tavsiye edeceğim. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Ocak ayının ilk 15 gününde artık dilek dilemeyi bırakmış da sanki önünüzdeki yaşamın neler getireceği konusunda odaklanmış gözüküyorsunuz. Bu anlamda kendi dünyanızı artık belli sınırlar dahilinde koruma, evinize kalkan yapma gibi bir durum var. Burada hani kaplumbağa nasıl ki kendi evini sırtında taşırır, kimseyi içeri almaz. Burası böyle bir durum söz konusu. Bu durum sizin hani geçmişe dair korkularınızın gün yüzüne çıkmasıyla alakalı olabileceği gibi psikolojik anlamda bir anlamda da artık insanlardan sıkılmanın verdiği bir durumu yansıtıyor. Şöyle bir karmaşa var, farkındayım ama İkizler Burcu iletişim kurmadan evet duramaz. Fakat bu iletişimi özelini, bireyselini, şahsi hayatını kimseye açmadan yapacak. Yani insanlarla iş hayatı gibi düşünün. Sadece o çerçevede görüşüp kendi sırrını vermeyecek hale gelmiş gözüküyor. O yüzden burası değişkenliği, hani içe kapanışı gösteriyor ama iletişimden vazgeçen bir tarafı yok. Karşıdaki kişiyi iş hayatından birisi olarak düşünüp sadece ona göre belli sınırlar dahilinde paylaşım yapacak olarak gözüküyor. Kalp kırıklığınız var ama ilişkiler konusunda ilişkinizin daha farklı bir boyuta bir süre kırgınlık yaşasanız da bunun daha bir üst boyutuna çıkması durumu var. Tabii bu arada büyük bir kavga da sizi bekliyor. Ama geri toparlanacak, ayrılık yok burada, onu söyleyeyim. Çünkü iletişim konusunda yanlış anlaşılan bir süreçtesiniz. O süreci kapattığınızda ki Merkür gerilemesi ayın 7'sine kadar etkisini gösterecek arkadaşlar. Ondan sonraki süreçte normale döneceksiniz.
Kafanızda 4 ayrı düşünce var. Zamanını bekliyorsunuz ki bir tanesi için bugünlerde zaman gelmiş gözüküyor. Bu anlamda bunu yapabileceksiniz. Buradan da güzel bir kazanç elde edeceksiniz. Ama diğer üçü için beklemeniz gereken bir süreciniz var. Bir imza atacaksınız. Bu imzanın atacağınız imza konusunda uyarı veriyor. Bence atmamak sizin için hayırlı olabilir. Çünkü geri dönüşü maddiyat anlamında sıkıntı verecek. İki ayrı yerden gelecek olan da para kısmetiniz var. Bu sadece geldiği gibi gidecek. O yüzden çok fazla bir şey anlatmak istemiyorum. Normal kazançlar gibi düşünün. Ama size yurt dışından gelecek olan hediye sizi bir anlamda şaşırtabilir. Hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız kişilerden sürprizler yaşayabilirsiniz. Evet, İkizler ve yükselen ikizler için Ocak ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.